Herkese iyi günler. Bugün konu pekiştirme testinin sonuncusuyla beraberiz. İlk sorumuzu okuyalım. Pozitif bir n tam sayısının pozitif tam sayı bölenlerin kümesi Sn ile gösterilmektedir. Örneğin S12 eşittir denilmiş. 1, 2, 3, 4, 6, 12. Yani buradaki yazılan ifadeler 12'nin pozitif bölenlerini ifade ediyor demek istiyor. Şimdi baktığımız zaman S144 kesişim S360 kümesinin eleman sayısı isteniyor. S144 demek 144 sayısının pozitif bölen sayıları demektir. Burada S360 demek ise 360 sayısının pozitif bölen sayılarını göstermektedir. Kesişim dediği için hem 144 hem 360'ın ortak bölenlerinin pozitif tam sayı kümesini bulmamız gerekiyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. 144 sayısını asal çarpanlarına ayıracak olursam şurayı 12 çarpı 12 diye yazabilirim. 12'yi 4 çarpı 3 diye yazarım. Şuradaki 12'yi de 4 çarpı 3 yazarım. Şimdi arkadaşlar 3 kere 3 9 olduğu için bunun 3'ün karesi şeklinde yazarım. 4 kere 4 16'dır. Bunu da 2 üzeri kaç diye yazabilirim? 4 diye yazabilirim. Şimdi 360 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Şurayı arkadaşlar 36 çarpı 10 diye yazabilirim. Şurayı değerli arkadaşlar 9 çarpı 4 diye yazayım. Şu 10'u da arkadaşlar 5 çarpı 2 yazacak olursam şunu yapalım. 9'u arkadaşlar 3'ün karesi şeklinde yazabilirim. 4 çarpı 2 8'dir. Bunu 2 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Zaten 5 üzeri 1'i de olduğu gibi alabilirim. Şimdi arkadaşlar okek obeb konusunda hatırlamaya çalışın. OBEB'lerini bulabilmek için her zaman tabanı aynı asal olanların küçük olanlarını alıyorduk. Burada 2 üzeri 4 var. Burada 2 üzeri 3 var. O zaman küçük olan 2 üzeri 3'ü alacağız. Baktığımız zaman 3 üzeri 2 var. 3 üzeri 2 var. Aynı olduğu için zaten herhangi birini alabiliriz. 5 üzeri 1 burada olduğu halde burada olmadığından dolayı 5 üzeri 1'e bakmamıza gerek yok. O zaman arkadaşlar üzerinde işlem yapacağımız kısım bakın şurası, yani 2 üzeri 3 ile 3'ün karesi ifadesi kesişimleri istendiği için. O zaman şu ifadenin arkadaşlar pozitif bölen sayısına baktığımız zaman üstlerini 1 arttırıp çarpacaktır. 3'ü 1 arttırırsam 4. Arkadaşlar 2'yi de 1 arttırırsam 3 olur. 4 çarpı 3'ten sonucumuzun 12 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde verilen dairelerin içerisine yazılacak sayılarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci bilgimiz şu: sayıların tümü birbirinden farklı. Bakın sayıların tümü birbirinden farklı olacakmış. Birden büyük denilmiş. O zaman birden büyük kısmının da altını çizdik. Her sayının bazı pozitif bölenleri oklarla gösterilen dairelerin içerisine yazılmıştır deniliyor. Demek ki şu dairelerin içerisine yazılan ifadeler pozitif bölenlerden bazıları yazılmış. Aynı satırda bulunan tüm sayılar ikişer ikişer aralarında neymiş? Asalmış. O zaman x en az kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman madem pozitif şurada gördüğümüz gibi pozitif bölenleri oklarla gösterildiği için şöyle asal sayıları düşünecek olursam 2, 3, 5, 7 şeklinde rakamları söyleyebilirim, asal rakamları.
Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu sağdan sola doğru şunları yerleştirecek olursam arkadaşlar en az denilen şartı sağlatmış olurum. Nedeni şu. Şuradan başlamış olsam şurayı 2'ye 3, buraya 5'e 7 yazarsam sayılar mümkün mertebe birbirine yakın olacağından dolayı çarpımlar büyüyeceğinden dolayısıyla x sayısı da büyür. Ondan dolayı arkadaşlar şuradan başlayıp şuraya 2, şuraya 3, şuraya 5, şuraya da 7 yazacak olursam üste geçtiğim zaman arkadaşlar sayıları mümkün mertebe birbirinden uzak olacak ve çarpımlarda küçüleceğinden dolayı x'in en az değerini bulmuş olurum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 2'nin pozitif yani şuradaki yazan ifade şimdi pozitif bölenlerinden biri 2 ise sayılar da birbirinden farklı olduğu için o zaman buraya 4'ü yazmam gerekiyor ki pozitif bölenlerinden biri olan 2'yi buraya yazabileyim. Şimdi 3'e baktığımız zaman arkadaşlar buraya 9'u yazacak olursam 9'un pozitif bölenlerinden biri en küçüğü 3 olabilir. Dolayısıyla 9 3 şartını sağlatmış olur. Neden 1 yazmıyorum? Çünkü şartımızda 1'den büyük demişti. Şimdi baktığımız zaman 7 ile de 5'i çarpıp arkadaşlar buraya kaç yazabilirim? 35 yazabilirim. Şimdi baktığımız zaman şu üçünün arkadaşlar çarpımı şuradaki x'i en az yapacaktır. O zaman 35 verilmişti. 9'dan da 4'ü çarptığımız zaman arkadaşlar 36 olur. Şu çarpmanın sonucu bize doğru cevabı verecektir. 6 kere 5 30 yapar. 6 kere 3 18'dir arkadaşlar. Buradan 210 gelir. 3 kere 5 15. 3 kere 3 9 1 de eldeydi. 105 oldu. Şurayı topladığımız zaman arkadaşlar şurası 6, burası 2, 1260 cevabını bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Denizli olur. Evet, sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi A, B, C pozitif tam sayılar arasında ekok A, B, C diye verilmiş. Buna göre arkadaşlar kesinlikle doğrudur deniliyor. Şimdi arkadaşlar bize ekok AB eşittir C verilmişse burada yapacağımız en mantıklı hatta belki de tek şey şu olabilir. C sayısı arkadaşlar A'ya bölündüğünde bir tam sayı sonucu çıkacaktır. Buradaki C sayısı aynı şekilde B'ye bölündüğü zaman yine arkadaşlar bir tam sayı sonucu bulunacaktır. Bu yorumu yapabiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar C sayısı çift ise A artı B toplamı çifttir demiş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar C toplamı şimdi çift olursa şuradaki ifade tek de olabilir, çift de olabilir. Neticede bir tam sayıyı sağlatabilirim. Benzer şekilde B için de tek ya da çift olabilir. Dolayısıyla C'nin çift olması A artı B toplamını kesinlikle çift yapar diyemem. Çünkü A'nın ve B'nin durumları tek ya da çift olabileceğinden dolayı bir kesinlikle doğrudur diyemem. Şimdi ikinci öncüle baktığımız zaman A kare artı B kare sayısı C kareyi böler diyor. Şimdi baktığımız zaman benzer şekilde A kare A hakkında teklik ya da çiftlik hakkında yorum yapamadığım için tek de olabilir, çift de olabilir. Arkadaşlar C de tek olabilir, çift olabilir. Dolayısıyla geniş bir yelpaze olur. Dolayısıyla arkadaşlar bunun hakkında da yorum yapma şansım yok. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. A çarpı B çarpımı C kareyi böler. Şimdi baktığımız zaman şu iki ifadeyi arkadaşlar taraf tarafa çarpacak olursam bakın.
C bölü A çarpı C bölü B ifadesi de doğal olarak arkadaşlar bir tam sayı olacaktır. Baktığımız zaman şurası C kare olur. Şurası da arkadaşlar A çarpı B olur. Şunun da bir tam sayı olacağını söyleyebilirim. Baktığımız zaman A çarpı B ifadesi C kareyi gerçekten de tam böler ki sonuç tam sayı olsun. Dolayısıyla 3. öncülümüz doğru olur. Doğru cevabımız yalnız 3 olur. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. 2A 3B, 1ABC, ABCD 4 basamaklı doğal sayılar olmak üzere bir toptancının bir ay içinde sattığı 3 farklı ürünün satış adetleri ve bu satışlar sonucunda eline geçen para miktarları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Tabloyu gördüğümüz gibi her bir ürünün birim fiyatları birer tam sayı olduğuna göre C ürününün birim satış fiyatı kaç TL'dir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buradan diyelim ki A, 90 tane alınmışsa her birinin birim fiyatı A liraysa 90A eşittir 2A 3B diyeceğim. Her iki tarafı 90'a böldüğüm zaman 2A 3B sayısı arkadaşlar tam sayı dediği için 90'a tam bölünmeli. Bu yorumu yaptıktan sonra arkadaşlar soruyu bölünebilme mantığıyla artık çözmeye çalışacağız. Şimdi bir sayının 90'a bölünebilmesi için arkadaşlar 9 ve 10'a tam bölünmesi gerekir. Sayının 10'a bölünebilmesi için arkadaşlar şuradaki B sayısının mecburen 0 olması gerekir. Şimdi 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamı 9'un katı olmalı. 2 ile 3'ü topladığımız zaman 5. O zaman tam 9'un katı olması için A'nın da 4 olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar şuradan aslında 2000, bakın 2430'u bulmuş olduk. Şurası aslında A oluyor. Şurası da arkadaşlar B oluyor. Şimdi burada A, B'leri yerine yazacak olursam arkadaşlar. Şimdi buradan 1, A'nın 4 olduğunu biliyordum. B'nin 0 olduğunu biliyorum. Burası da arkadaşlar ne oldu? C oldu. Şimdi bir sayının 36'ya bölünebilmesi için arkadaşlar 9 ve 4'e tam bölünmesi gerekir. Şimdi 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamı 9'un katı olması gerekiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar burada 4'ü 1 ile topladığımız zaman 5 oluyor. O zaman C'nin mecburen kaç olması gerekiyor? 4. Gerçekten 4'e bölünebilme şartını da sağladığını görebilirsiniz. O zaman C sayısı da bizim için arkadaşlar neymiş? 4'müş. Şimdi buraya baktığımız zaman A sayısını ben 4 bulmuştum. B sayısını arkadaşlar 0 bulmuştuk. C sayısını 4 bulduk. Şuradan da arkadaşlar ne geldi? D geldi. Şimdi bunları bu şekilde yazdık. Şimdi bir sayının 12'ye bölünebilmesi için 4 ve 3'e tam bölünmesi gerekiyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. 4'e tam bölünebilmesi için son iki rakamın arkadaşlar 4'e tam bölünmesi lazım. O zaman D dediğimiz sayı 0 olabilir, 4 olabilir ve 8 olabilir. Şimdi 3 ile bölünebilme şartını sağlatalım. 4, 4 daha 8. Bunlardan hangi birini seçersem 3'ün bir katı olur? Doğal olarak arkadaşlar 4 olarak seçersem gördüğümüz gibi 12 olur. 12 3'ün bir katı olur. Dolayısıyla arkadaşlar D sayısının da 4 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar o zaman sayımızın 4044 olduğunu söyleyebilirim. Peki birim fiyatı C ise o zaman 12 tane alınmışsa 12C'nin 4044'e eşit olduğunu söyleyeceğim.
4044 sayısını 12'ye bölecek olursam arkadaşlar şurada 3 defa var, 36 derim. Şuradan arkadaşlar 4 olur, 44 derim. 44 ise arkadaşlar buradan yine kaç defa var diyebilirim? 3 defa var diyebilirim. Şuradan da 36 gelir. Şuradan arkadaşlar çıkardığımız zaman buradan kaç geleceğini söyleyebilirim? 8. Buradan 4'ü indirdiğimiz zaman 84 olur. Buradan da arkadaşlar 7 defa var derim. 84'ü bulmuş olurum. Dolayısıyla 337 C'nin birim fiyatıdır diyebilirim. Doğru cevabımız Denizli olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerde şu şekilde üçgen, kare, daire ve ters üçgen sembollerinin her birinin içerisine artı, eksi, çarpı ve bölme. Şurası arkadaşlar bakın tam gözükmese bu bölme demek. İşlemlerinden uygun olanları getirilerek eşitlikler sağlanıyor. Şimdi işlemler yapılırken işlem önceliğine dikkat edilecektir deniliyor. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu en büyüktür diye soruluyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir deneme yanılma sorusu. Şimdi burayı 12 yapabilmek için ne diyebilirim onu bir düşüneyim. Şimdi ben buraya eğer çarpmayı yazacak olursam 2 kere 3 6 olur. Şuraya da ben toplamayı yazacak olursam sonucu 12 bulurum. Şimdi buradan arkadaşlar bakın toplamayla çarpmayı ne yaptık? Bulduk. O zaman toplamayla çarpma gitti. Şuradaki çarpma gitti. Şimdi çıkarma ve bölmeyi yapacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şuradan 12'yi eğer 18'i bakın 18'i 2'ye bölecek olursam 9 olur. Şuradan da çıkarma işlemi yaparsam 5 çıkarsam 4 sonucunu bulurum. O zaman tek tek üzerine yazdığım kısımları yerine yazıp arkadaşlar hangisi en büyük hangisi en küçük bulacağız. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar üçgenin sonucu eksiydi. O zaman şuradaki ters üçgenin sonucu arkadaşlar bölme olacaktı. Şimdi baktığımız zaman karenin sonucu neydi? Artıydı. O zaman 8'den 2'yi çıkardığımız zaman değerli arkadaşlar 6 olur. 5'i 1 ile topladığımız zaman arkadaşlar 6 olur. 6 bölü 6'dan buradan 1 çıkacağını söyleyebilirim. Şimdi ters üçgenin bölme olduğunu söyleyebilirim. O zaman 12'yi 3'e böldüğümüz zaman buradan 4 gelir. Şimdi üçgenin arkadaşlar bakın kaç oldu, ne olduğu belliydi. Çıkarma. 4'ten 2'yi çıkardığımız zaman burası 2 olur. Daire kutucuk da arkadaşlar şu şekilde çarpmaydı. 4'ten 2'yi çarptığımız zaman buranın sonucunun 8 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buraya baktığımız zaman ters üçgen arkadaşlar bölmeydi bakın. Şimdi şuradaki kare arkadaşlar toplamaydı. Şuradaki daire arkadaşlar çarpmaydı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki üçgen de neye eşitti? Çıkarmaya. Şimdi öncelikle 10'u 5'e böldüğümüz zaman arkadaşlar buradan 2 gelir. Bakın artı diyorum. Şurada 2 kere 3 dediğimiz zaman buradan 6 gelir. Şuradan da arkadaşlar çıkarma 7 olur. Baktığımız zaman burası 8 olur. 8'den de 7'yi çıkardığımız zaman buranın sonucunda 1 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar diğer işlemlere artık işimiz kolay. Yani yerine yazacağız. Şimdi baktığımız zaman üçgen neydi arkadaşlar? Çıkarma. Şimdi buradaki kutucuk toplamaydı.
Şurası arkadaşlar neydi? Çarpmaydı. Şurada bakın yukarıda biraz gözüksün şu şekilde. Şurası da çarpmaydı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 2 ile 3'ü topladığımız zaman 5 olur. 18'den 5'i çıkardığımız zaman diyelim mi? Hayır. Önce çarpmayı yapacağız. 2, 3 burası kaç olur arkadaşlar? 5 olur. Sonra buradan da arkadaşlar çarpı 4 olur. Şuradan da 18 gelir. O zaman baktığımız zaman şuranın sonucu da eksi 2 gelir. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Burası çarpmaydı. Bakın şu üçgen dediğimiz çıkarmaydı. Ters üçgen dediğimiz arkadaşlar bölmeydi. O zaman 30'u 2'ye böldüğümüz zaman 15 olur. Şuradan arkadaşlar bir çıkarma işlemimiz var. 5 kere 4 kaç yapar? 20 yapar. 20'den de 15'i çıkardığımız zaman buradan da 5 sonucunu buluruz. O zaman en büyük dediği için doğru cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz.